Selamünaleyküm arkadaşlar, F5 Team Savaş Sistemleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine savaş boksunun ikinci bölümünü size yaptıracağız. Hemen dersimize geçelim, hemen işleyelim dersimizi. Gardımızı aldık. Sol direk, sağ direk, sol enseden kalkma, sağ direk vuruş. Bunu geçen bölümde göstermiştim. Şimdi buradayken sol direk, sağ direk, tabi bunu savaş boksu dediğimiz eldivenlerle yapılmıyor. Çıplak ellerle yapılıyor. Eldivenle de yapabiliyorsunuz. Diğer mesela bazı boks maçlarında genellikle bu tarzda izin verilebiliyor teknikleri. Bazen de engelleniyor bu teknikler ama siz yine de yapabilirsiniz. Şimdi biz buradayız. Genellikle dışarıda bunları öneriyoruz. Yani müsabaka esnasında zaten yasaklanıyor. Ense arkasına vuruş yasak olduğu için. Şimdi buradayken sol direk, sağ direk, ense arkasından aldık. Sağ direk vuruş. Ardından Superman punch, Superman yumruğu zıplayarak vuruyoruz. Sol ayağı kaldırıyoruz. Sol ayağı kaldırdığımızda hiç yere indirmeden sağ direk. Boom. Bunu yapacağız. Tekrar. Guard'dayım. Sol direk, sağ direk, ense arkasından aldık. Sağ direk vurdum, zıpladım, Superman punch. Sağ direk basıyoruz. Tekniğimiz bu kadar arkadaşlar. Savaş boksu ikinci bölümde bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle.